Merhaba, sayfama hoş geldiniz. Karadeniz mutfağından karalahana sarması tarifini hazırlıyorum. üç demet karalahana kullandım. Saplarını kestim. Ocakta büyük bir tencereye su aldım ve kaynattım. Üzerine iki çay kaşığı tuz ekledim. Lahanaların yarısını ekliyorum. bir iki dakika bekleterek hemen arkasını çeviriyorum. bir dakika kadar daha bekletip hemen soğuk suya alıyorum. Öncesinde bir leğene soğuk su hazırladım. Çok fazla bekletmeyelim ki erimesin. Çok narin bir bitki, çok çabuk yumuşuyor. Tüm lahanalarım haşlandı. Soğuk sudan alarak bir süzgeçte süzülmesini sağlıyorum. Bu arada tencerenin altına koymak için saplarını da haşlıyorum. Sapları da çok lezzetli oluyor. Bir kısmını salata da yapabilirsiniz. Çok vitaminli ve çok lezzetli oluyor sapları da dediğim gibi. Hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Yarım bardak bulgur, iki bardak da pirinç kullandım. Üzerine bol su ekleyerek birkaç sefer yıkıyorum. Soğanlarını doğramaya geçiyorum. iki tane büyük boy soğan kullandım. Soğanın ne kadar fazla olursa yemeğimiz, dolmamız o kadar lezzetli olur. Üzerine yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ ekleyerek hemen kavurmaya başlıyorum.
Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu domates salçası ekledim. bir iki dakika çevirerek salçayı da ayrıca kavuruyorum.
Evet, gerçekten benim burada montum yok şimdi şu an.
Yıkayıp süzdüğüm pirinç ve bulgurumu ekliyorum. Yarım su bardağından biraz fazla zeytinyağı ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve nane ekliyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu nar ekşisi ekliyorum. Tüm lezzetler birbirine geçsin diye güzelce karıştırdıktan sonra bir tutam da ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Önceden haşladığım lahana saplarını saracağım tencerenin dibine ekliyorum. Daha sonra sarma işlemine geçiyorum. Bir tane yaprağı serdikten sonra bir bıçakla sert kısmını alıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Eğer yapraklarınız çok büyük değilse tek bir tanesini de sarabilirsiniz sert kısmını aldıktan sonra. Ben bu şekilde kenarlarından kıvırdım. Ve ekranda görüldüğü gibi sıkı bir şekilde yuvarlayarak tencereye alıyorum. Bir kere daha gösteriyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. İç harcını yerleştiriyorum. Önce iki kenarından katlıyorum. Daha sonra yuvarlayarak tamamlıyorum. Ocağa aldım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu salça, bir çay bardağı zeytinyağı ve bir su bardağı da su ekleyerek pişirmeye başladım. Ara ara su eklemeye devam ettim. Toplamda üç üç buçuk su bardağı kadar su ekleyerek pişirdim.
Servis aşamasında göstererek videomu tamamlıyorum. Toplamda kısık ateşte kırk beş dakika kadar pişti. Yoğurt eşliğinde veya sade olarak servis edilebilir. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni tariflerimde ve diğer tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.